Konak Belediyemizin yapmış olduğu meme ve smear testi için göndermiş olduğu şeye keten şeyimize geldik. Ama çok memnunuz. Bütün bayanların da gelip sağlıkları için kontrollerini yaptırmasını istiyorum. Bütün arkadaşlara tavsiye ederim. Şimdi bu erken teşhis olursa bütün bayanlar için de çok iyi bir şey olduğunu inanıyorum. Her şey için teşekkür ederim.
Ben daha önce kanser taraması rahim için gelmişim. Bugün de mamografi için geldim. Konak Belediye tarafta bize bunu sunulduğu için teşekkür ederim. Daha önce çünkü annem meme kanser olduğu için ben de o risk altında kalmayayım için geldim buraya. Bütün kadınlar beklerim yani. Bir de mutlaka yaptırsınlar. Geç olmadan. Teşekkür ederim.
Memnunum Konak Belediyesi'nin yapmış olduğu bu şeylerden dolayı. Erken teşhis her zaman hayat kurtarır. Ben düzenli olarak koronaya kadar yaptırıyordum ama ondan sonra yaptırmadım. Bir fırsatım olmadı. Daha doğrusu kendimize hep geride plandayız. Geri plandayız. Sağ olsun muhtarımız ve Konak Belediye Başkanımız. Çok teşekkür ederiz. Kendimize önem vermemiz gerekiyor ve sevmemiz gerekiyor. Onun için yaptırmamız gerekiyor.